Çilimli Hızardere köyünde uzun süredir devam eden kuraklık endişeye yol açtı. Tarım arazilerinin suya duyduğu ihtiyaç her geçen gün artarken köy halkı çareyi yağmur duasında buldu. Namazın ardından köy meydanında toplanan vatandaşlar hem yağmur yağması hem de bolluk ve bereket için ellerini semaya açtı.
فإذا هم مظلمون. قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. والشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار. وكل
Yağmur duası için şimdi camiye geldik. Camide şimdi namazımızı kıldık. Yağmur duası için caminin dışına çıktık. Ve şu an yağmur duasını yapacağız. 1,5 aydan beri yağmur yağmıyor. Yağması için dua edeceğiz Allah'ıma yani. Tarıma zarar veriyor. Fındık yağmur yağmasa, bu bizim bölgemiz fındık bölgesi. Yağmur iç yapma zamanı şimdi fındığın. Eğer yağmur yağmasa fındık içini dolduramaz. İçini doldurmadığı zaman ne olacak? Fındık yanacak.
Ekonomik zarar da veriyor herhalde.
Ekonomik zarar var. Ondan sonra yani yağmur yağmadığı zaman sadece fındık değil, bütün sebze, meyve, her şey kurur bizim bu bölgede. Yani yağmur yağarsa çok güzel olur. Şöyle Allah'ım güzel bir yağmur yağdırırsa meyveler, sebzeler, fındıklar çok iyi olur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de yağmur duası yapmıştır. Yağmur duasını yaparken de şöyle şu şekilde ellerini yapmıştır.
La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entallah. Allahümme enzil aleyna'l gayb vec'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ila enzil aleyna maideten mines semai tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten min مريعا نافعا غير ضار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسق عبادك وبهائمك.